Eloy. Eloy.
No machine to fight, no bad guy to kill. What I've got to do, I... I can't even explain it.
Eloy. Eloy.
But when I come back, I could give you a few tips.
Eloy kardeşim. Eloy.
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 Senin ne işin var burada rüyamda? Çık.
Baba, Eloy'u çok seviyorum.
Kim bu kadın?
Çık rüyamdan. beş yıl sonra Aloy'a kavuşmak bir yana da ya nasıl bir oyun oynadım ben ya? Grafikler, oyun dünyası, onlarcası dev makineler, destansı kapışmalar, tam bir duyu organları şöleni yaşadım. Grafikler bir açık dünya için tek kelimeyle olağanüstü. Hatta Aloy'un her daim dans eden saçlarına bakınca kendi kendime Guerrilla Games şu görsellik işini acaba biraz fazla mı abartmış demeden edemedim. Son zamanlarda o kadar vasat oyundan sonra gözlerin pasını alan muazzam grafikler, bu arada PlayStation beşte oynadığımı belirtmem gerekiyor. Kulakların pasını silen şahane müzikler ve olan biten her şeyi ellerinde hissettiren DualSense oyun kolu, her şey o kadar güzel geldi ki. Yan görevlerin yüzde seksenini yaptığım otuz beş saate yakın kusursuz olmasa da gayet başarılı bir oyun oynadım. Zaten anlatılabilecek çok fazla bir şey de yok. İlk oyunu biliyorsunuz. Onun devamı. PlayStation Exclusive, yapımcı Guerrilla Games, e, PlayStation beşe de çıkıyor. İyi bir oyun olmama ihtimali var mı? Tabii ki yok. Ha bu arada üst düzey mızmızlanma denilebilecek anlatacağım negatif şeyler de tabii ki olacak.
Do you think Nessa might still be alive? I doubt it.
Horizon Zero Dawn'u oynadıysanız ki birçoğunuzun oynadığını düşünüyorum. Horizon Forbidden West onun iki ile üç ile çarpılmış hali. Ölçmedim, göz kararı söylüyorum. Oyun dünyası harita iki katı olmayabilir ama çok daha büyük. Onca saat ve o kadar yan görev sonrası bile en azından bende haritanın dörtte birinden daha fazlası açılmamış vaziyetteydi. Bu arada çok meraklı bir oyuncu olduğumu ve görevlere giderken çok sık bir şeylere takılıp oraya buraya saptığımı ve dolayısıyla yolumu az uzatmadığımı ayrıca belirtmem gerek. Canavar makinelerin sayısında ve çeşitliliğinde de çok ciddi bir artış var. Epik tabir edilebilecek öylesine dev ve yaratıcı makineler karşına çıkıyor ki sürekli ağzın açık kalıyor.
Bunun yanında özellikle ilk oyundan bilindik ve her yerde karşına çıkanlar hariç öyle pek kek düşman yok. Tamam, abartıp Horizon Forbidden West zor bir oyun demeyeceğim. Yer yer gerçekten çok kolay ama hazırlıksız veya seviyen düşük bir şekilde sağlamından bir boss'un karşısına çıkarsan işin biraz zor, uğraştırır. İlk titrek dişle karşılaşmamda benim başıma geldiği gibi.
Well, it looks like the rebels just got a lot more firepower.
Bu sefer o kadar çok daha fazla silah var ki belli bir yerden sonra kafa allak bullak oluyor. Tamam, titrek diş çok etkiliydi. Bir koyduğunda olmasa bile iki koyduğunda oturtuyordu ama ben bu hayvanı iç organlarına kadar taramış olmama, nelere zayıf olduğunu çok iyi bilmeme rağmen evet tam iki saat çuvallamıştım. Mümkün olan en güçlü silahları seçmem ve ayrıca oyunun işimi kolaylaştırması için etrafa yerleştirdiği dev silahları da görüp kullanmam gerekiyordu. Yoksa normal silahlarla bu dev filin enerjisini indirmek, hele hele seviyen biraz düşükse imkansız gibi bir şey. Bunu neden anlatıyorum? Şundan: makineler seviye atlamış, her şeyin üzerine çok daha fazla düşünmüş. Kısacası adamlar uğraşmışlar abi. Neyse, titrek dişi halletmemle beraber artık dersimi almıştım. Bundan böyle silah tezgahlarında daha çok vakit geçirecek ve cephanemi fullemeden de öyle büyük makinelerin karşısına çıkmayacaktım. Eloy ve silahlarını geliştirme konusunda oyunun sonlarına doğru işin birazcık cılkının çıktığını söyleyebilirim. Burada bir eleştiri oyuna. Tamam, azılı makineler oyun boyu var ve hazırlıklı da olmak gerekiyor ama oyun sonu bossları hiç mi zorlamaz ya? Mesela oyunun ana kötü kahramanı Regalla ve elinde seri ok fırlatan silahla ben. Bu kadar kolay olmamalı. Sonuçta oyun sonu bosslarından biri. Kapışma biraz daha adil olmalı ve oyuncu biraz zorlanmalı. Başka bir boss örneği vererek konuya tekrar değineceğim çünkü canımı gerçekten çok sıktı. Çok özel ayrı bir parantez yan görevlere işte böyle olmalı. Her biri gerçekten hakkını veriyor. yüzde seksenini yaptım, şunu al götür tarzı bir tane yan görev yok. Her birinin hikayesi dur bakalım ne olmuş acaba cinsinden. Oraya buraya git, dev makineleri öldür derken bir saate aşan adam gibi yan görevler var. İz sürerek gittiğin her yerde tekrar tekrar makinelerin karşına çıkması belki biraz sıkabilir. En azından ben şunlar da bir bitmedi artık diye az hayıflanmadım. Hadi gerçekten sıkıldın. Hiçbir makineyle dalaşmadığın harabeleri keşfetme görevleri var ki hem biraz dövüşe ara verip kafa dinlendiriyorsun hem de bulmacalarla gri hücreleri çalıştırıyorsun. Bu arada haydut kamplarını bu sefer sevmedim. Ne kadar zorlasam da sevemedim. Onlarca adamla uğraş, başarılı bir görevin sonunda ne bir mükafat, ne çözdüğün bir gizem, ne de makinelerle kapışma var. Bir de insan düşmanlara karşı dövüşlerde pek bir derinlik yok. Birkaç combo olsa da tüm taktiksel derinlik ilk oyunda olduğu gibi iki vur tuşu R bir ve R ikiye basmaktan ibaret. Böyle olunca da üçüncü dördüncü kamptan sonra sıkılıp yanlarından bile geçmedim.
Bu yeni Horizon gerçekten çok kapsamlı. Bu sefer o kadar farklı silah ve kıyafetler var ki. Ekranda gözüken envanterimdeki silahların bir kısmı. Sadece silah ve kıyafetleri tanımaya, neyi nasıl geliştirebileceğine en az birkaç saat ayırmak gerekiyor. Bu kadar şey benim kafa az allak bullak olmadı. Hatta oyunu bitirdikten sonra keşfettiğim ve hastası olduğum şu silah da az kalsın gözümden kaçacakmış. Her ne kadar Zelda'dan araklanmış olsa da şu planörü eklemeleri de ayrıca gayet güzel olmuş. Acayip zevkli ve ilerlemeni gerçekten kolaylaştırıyor. Unutmadan burası çok önemli. Oyun dünyası o kadar güzel ki yukarılardan manzara şahane. Oynayacak olanlara nacizane tavsiyem, açık dünyada ilerlerken hiçbir şeyi aceleye getirmeyin. Özellikle yükseklerdeyseniz durun şöyle on on beş saniyeliğine de olsa manzarayı seyredin. O görsel şöleni içinize çekin. Böyle enfes bir oyun dünyasına yazık olmasın. Neyse, çok güzel ama tam olarak mükemmel diyemediğim bir oyun oynadığımdan bahsetmiştim değil mi? Nasıl desem tam olarak budur diyemediğim bazı sıkıntılar var. Adını tam koyamadığım bir şey, özellikle yan görevleri sanki hep aynı şemayı takip etmesi. Git şunları bul, önce etrafı makinelerden temizle, oradan yine başka bir yere, yalnız yine bir zahmet önce makinelerin icabına bir bakıver ve sonra bir başka yer daha ve aynı şekilde devam. Gerçekten grafikler, yıkılmalar, patlamalar o kadar etkileyici ki tam sıkılıyor gibi oluyorsun. O görsel şölen bir anda devreye girip negatif ne varsa anında bastırıyor. Çok ilginç bir şey var ki yan görevlerin sonunda karşına çıkan makineler ana bölümdekilerden bariz daha zor. Çok kez seviyem yüksek olmasına rağmen yan görevlerde süre halinde karşıma çıkan makinelere karşı az ödlek gibi vursaktan cebelleşmedim. Sonuçta oyuncuyuz, ne olursa olsun geçmek işimiz ama Forbidden West'te zorluk seviyelerinde ciddi bir sıkıntı var kesin. Esas sorun az önce bahsettim, yine söylüyorum, oyun sonu bosslarının gerçekten çok kolay olması. Tamam, Regalla'yı gösterdik. Bir de şu adama bakın. İnsan görünümlü olsa da uzaylı, ölümsüzlük kalkanı yok edilmiş ama insanoğlunun yüzyıllarca yıl ilerisi teknolojik donanıma sahip. Bu da mı bu kadar kolay olmak zorundaydı? Ben olsam en azından bu sefer çok daha adil, oyuncuyu durumun mahiyetine uygun şekilde zorlayacak bir kapışma yapardım. Mesela ilk oyunda benzeri olan bir şekilde Aloy'un elindeki silahları bir yolunu bulur, alır veya en azından sadece birkaçını kullanmasına izin verirdim. Bu arada Regalla demişken bir de bazı karakterler var ki ben acayip taktım ya. Regalla, Varl, Tenaklar olsun cuk diye oturmuş oturmasına da bazıları var ki yeryüzü tehlike altında, karanlık güçler iş başında, sanki Sim serisinden çıkma, bu tipte ne iş yapar burada dedirten cinsler. İsterseniz birkaç örnek vereyim.
Geo karakter künyesi ihtiraslı, güç delisi ve çıkarları için insan hayatını hiçe sayan bir kişilik. Tipi ise tekno kulüplerinde takılan züppe bir babyface. Alva karakter künyesi iyi kalpli, azılı bir savaşçı. Tamam, tip olarak iyi kalpli ama tam yemekteyiz, gelin evinden çıkma saftirik bir tip. Bir de ilk oyundan tanıdık şu güneş kralı yok mu? Tipi geçtim. Karizma sıfır. Bu adamdan en fazla Witcher'da hancı olur. Oyun boyu sık sık kafamdan geçen bir şey ayrıca es geçmek istemiyorum. Görsel olarak ne kadar enfes bir oyun olsa da Horizon Forbidden West, o Unreal Engine beş demosunda gösterilen ve PlayStation beş ve Xbox Series X için sözüm ona öngörülen görselliğin ve yıkılma efektlerinin çok uzağındayız. Hala dört K altmış F P S oynayamıyoruz. Ya dört K otuz F P S ya da altmış F P S ama Full H D. Neyse, bazı patlama efektleri ve N P C'ler olsun, birkaç şey göstereyim ki bana hak veresiniz.
This is a pleasant surprise.
Not going to join in the singing?
The only singing I do is with my blade.
Her şey bu kadar çok daha kapsamlı olunca anlatılacak çok şey var ama keşfetmeyi artık oynadığınızda sizlere bırakıyorum. İlk oyun seviyesinde olmasa da özellikle onlarca ışık yılı uzaklardan gelen uzaylılar hikaye gerçekten başarılı ve etkileyici, haberiniz olsun. Neredeyiz, yeryüzüne ne olmuş, makinelerin ne işi var? Bütün o gizemleri ilk oyunda çözmüşsün. İkinci oyunda da ancak bu kadar olurdu. Her şeyi didik didik etmeniz kaydıyla elli saate yakın muah bir oyun bekliyor sizleri. Neyse, Horizon Forbidden West mutlaka oynanması gereken bir PlayStation Exclusive şaheseri. İlk fırsatta ve mümkünse PlayStation beşte oynayın. Benden bu videoda bu kadar. Görüşmek üzere.